Sur Yapı Antalya'nın katkılarıyla hazırlanan Başarı Bedel İster başlıyor.
Yoksa dijital çağın hayatımıza getirdiği çok fazla imkan var. Ama bu imkanları kullanırken modern teknolojinin parçası haline gelmemeliyiz. Bazı insanlara soruyorum, okuyamıyorum abi diyor ya. Bizim istediğimiz başarı kazan kazan başarısıdır. Başarı Bedel İster, mymecra. Programımızın 3. bölümündeyiz. Hepinizi en kalbi muhabbet duygusuyla selamlıyorum. Hani Üstad Necip Fazıl'ın ne güzeldir o beyti. Bekleyin, görecektir duranlar yürüyeni, sabredin, gelecektir solmaz, pörsümez yeni. Çalışanların çalışmayanlara hakim olduğu bir dünyada. Ama elbette bizler insanlar olarak diğer yürüyenlerden farklıyız. Mesela yürüyen kedilerden, toprağın altında yürüyen sürüngenlerden. Çölde devenin üstündeki adam yürüyen deveden farklıdır. Hani bir gün devesinin üzerinde giderken Ömer şöyle bir şarkı söylüyormuş ya çölde giderken. İnhed ya Ömer, fakat dalaati şemsu inhed, inhed ya Ömer. Dabe sa'i bil emel, lestu erda bil kesel. İnneni ni'mel mesel, bictihadi fil amel. İnhed ya Ömer, fakat dalaati şemsu inhed. Yürü ey Ömer, yürü. Güneş doğdu, sen hala uyuyorsun. Uyuma ey Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, yürü. Çünkü görecektir mutlaka duranlar yürüyeni. Yine çöl dedim, deve dedim de aklıma geldi. Adam devesinin sırtında çölde hareket halindeyken susuz kalmış, belki de günlerce su içmemiş bir adamla karşılaşıyor. Perişan bir halde adam. Selam veriyor. Bir yudum su diyor Allah rızası için. İniyor devesinden, matarasını alıyor ve o adama bir yudum su ikram ediyor. Uğru. İnsanların içlerine ne taşıdıklarını bilmiyoruz çoğu defa. Hırsız bir adam. Ayağa kalkıyor ve devenin sahibine bir yumruk vurarak elindeki matarayı alıp deveye binip yürümeye başlıyor. Devenin sahibi arkadan işaret ediyor. Kardeş diyor, dur diyor. Bir şey söyleyeyim, deve de senin olsun, matara da senin olsun, hakkım da helal olsun. Ama bir şey isteyeyim senden, olur mu? Hırsız gülüyor, kahkahalar atıyor. Söyle bakalım diyor. Şimdi ben yürüyeceğim, sen duracaksın. Ne istiyorsun? Allah rızası için diyor. Bunu kimseye anlatma. Hepsi helal olsun sana. Neden diyor yani, anlatsam ne olacak ki? Anlatırsan diyor çölde kalmışlara artık, susuz kalmışlara kimse inanmaz. Bugün iki kavram, çok önemli iki kavram, sabır ve istikrar. Bunların da üzerinde durmak mecburiyetindeyiz. Benim daha önce de söylenmiş bir cümlem aklıma geldi. Sabırla donananlar, istikrarla hemhal olanlar ve ihtirastan azade olanlar bu dünyaya mühür vuranlardır. Sabırla donanırsanız, istikrarla hemhal olursanız, yani meselelerinizin üzerine basa basa devam ettirirseniz, meselelerinizi takip ederseniz, vazgeçmezseniz ve ihtirastan azade yaşarsanız, muhteris olmaz, gözünüzü kör etmezseniz, bu dünya sizden lezzet alır. Sizden sonra yaşayanlar sizin varlığınızdan kıymet alır. Rahmetli ninem derdi ki, yerin altında olanlar üstünde olanlardan çoktur. Ama yerin altındakilerden yerin üstündekilerin hatırladıkları azdır. Yerin altına girdikten sonra üstündekilerin hatırladığı kimselerden olmak istiyorsanız yürüyün ve iz bırakın. Aziz dostlar, istikrar devam ettirmektir bir faaliyeti. Mesela okumayı devam ettirmektir. Mesela akraba ziyaretlerini devam ettirmektir. Mesela güzel insan olmayı devam ettirmektir. Mesela düşünmeyi, tefekkürü devam ettirmektir. İstikrar bütün hayatımıza mühür vurabilecek bir kavramdır. İyi olan ne varsa hayatınızda devam ettirin. İstikrarlı olun. İstikrarın olmaması gereken yer kötülüktür. Kötü şeylerdir. Orada istikrarlı olmamalıyız. Orada sabırla donanmamalıyız. Yanlışlıklarımızı bırakmak için sabırsız olmalıyız. Bir an önce o yanlışlıklardan kurtulmamız gerekiyor. Doğruları devam ettirmek için istikrarlı olmalıyız ve sabırlı olmalıyız. Dijital çağ aziz dostlar, yani şimdi diyebilir pek çok genç arkadaşımız, kardeşimiz. Hocam o zaman bir istikrarı ikiye ayırırsak olumlu olumsuz neler söylersiniz diye sorabilir. Evet, yani bu çağın istikrarı bu çağın teknolojik vasıtalarıyla eşdeğer değil. Yani mesela istikrarla her gün saatlerce televizyon seyreden adam doğru yolda değildir. Mesela istikrarlı bir şekilde her gün telefonuna fazlasıyla mahkum olan adam doğru yolda değildir. Mesela çok istikrarlı bir fotoğraf hatırladım şimdi. Vapura bindim bir gün. Elimde çantam, kitaplarım. Oturuyorum bir yerde okuyacağım. Bir baktım vapurdakilerin büyük çoğunluğu çok istikrarlı bir şekilde telefonlarına bakıyorlar. Hemen hemen hepsi telefonuna gömülmüş vaziyette. Bunlardan birisi de benim arkadaşlarımdan birisi, fotoğrafçı bir arkadaşım. Telefonunu koydu, gazetesini çıkardı, gazeteye bakmaya başladı. Ben de hemen arka tarafa oturdum. Yan taraftan onunla birlikte gazeteyi okumaya başladım. Cesaret edip dönüp bakamadı, bu adam kimdir, benimle birlikte arkadan gazete okuyor diye. Gazeteyi katladı, görmeyeyim diye. Ben böyle çenemi omuzuna koydum, çenemi omuzuna koydum, düşünün yani. Gazeteyi okumaya devam ettim, omuzu çöktü. Böyle durdu. Sonra sinirlendi, baktı ki ben vazgeçmiyorum, gazeteyi okuyorum, istikrar bu. Ben o gazeteyi okuyacağım onun elinde. Gazeteyi katladı, cebine koydu ve ben yüzünü bana dönmeden hadi oku da göreyim dedi. Ben de şöyle dedim, Atilla abi nasılsın? Atilla Küntüz diye benim çok yakın fotoğrafçı bir dostum. Döndü yüzüme baktı. Ya Nurullah'cığım dedi, perişan oldum ya, bu sapık kim <laughs> benim omuzumda gazete okuyor filan diye. Atilla abiye dedim ki Atilla abi dönüp bir baksana dedim ya. Herkes telefonuna gömülmüş vaziyette. Şu anda dedim insanların yanına otursan, çeneni omuzlarına koysan fark edemeyecek kadar gömülmüş vaziyette telefonlarına. Evet elbette dijital çağın imkanlarından yararlanacağız, teknolojik vasıtalardan. Ama mahkum olmayacağız.
Bir kutuya mahkum olmuş dünya. Biz kutulara mahkum olanlar değil, kutuları dizayn edenlerden olmalıyız. Bizim yürüyüşümüz böyle olmalı. Yoksa dijital çağın hayatımıza getirdiği çok fazla imkan var. Ama bu imkanları kullanırken modern teknolojinin parçası haline gelmemeliyiz. Telefon bizim bir parçamız olmalı, biz onun değil. Televizyon bizim parçamız olmalı, biz onun değil. İnternet bize hizmet etmeli, biz ona değil. Biz kulu kölesiymiş gibi yaşamamalıyız dünyanın. Bu dünyada Allah'a kul davasının uğrunda kendisini feda edecek kadar kendisini adamış, bir hayali, bir ülküsü, bir gelecek düşüncesi olan ve dünyayı yeniden dizayn etmek isteyen ve güzel bir şekilde dünyayı imar etmek isteyen bir insan olarak yürümeliyiz. Sevgili dostlar, emanetin kıymetini bilmek de bir o kadar önemlidir. Yani ihtiraslı olmayacağız, gözümüzü kör etmeyeceğiz, istikrarla devam edeceğiz hayatımıza. Her gün kitap okuyacağız mesela. Birçok arkadaşımızın kütüphanelerinde yarıda kalmış kitaplar çok fazladır. Yani 3 sayfası okunmuş bırakılmış, 5 sayfası okunmuş bırakılmış ya da yarıda kalmış ilişkiler, yarıda kalmış sevgiler, yarıda kalmış başka başka güzel şeyler. Çirkinlikler kalsın, hatta hiç başlamasın ama güzel şeyleri devam ettirelim. Mesela bir harf okuyun her gün. Gücünüz yetmiyor mu? Bazı insanlara soruyorum, okuyamıyorum abi diyor ya. Sabredemiyorum diyor. Bir kitabı okuyorum, 3 dakika sonra canım sıkılıyor. Çünkü renkli bir dünya var öbür tarafta. Onun dikkatini çekiyor. Televizyona bakmak kitap okumaktan daha kolay doğrusu. Ama hangisi öğretici? Kitap okuyan mı daha çok öğrenir, televizyon seyreden mi? Elbette televizyon da öğretir ama hani malayani bir şekilde izlediğiniz bir programdan söz etmiyorum. Bir belgeseli izlerseniz bilgi veren bir programı. Fakat hakikat şudur ki gözünüzün önünden geçen görüntüler kitaptan okuduğunuz satırlar kadar sizi etkilemez. Çünkü göz bir fotoğrafa baktığı zaman manayı kaybeder çoğu defa. Oysa kitaptan bir satıra baktığınızda sizi dışarıya çeken başka bir şey olmadığından dolayı o satırdaki anlamla yüz yüze kalırsınız. Bu yüzden diyorum ki istikrarlı olun, çünkü başarı istikrara bağlı. Mutlaka okuyun. Bilgilenmeyenlerin, kendilerini geliştirmeyenlerin başarılı olması imkansız. Daha sonraki bölümlerde konuşacağız. Bilginin başarı üzerine etkisi. Okumak zorundayız. Harf mi okuyorsunuz? Yeter. Her gün okuyun ama. Her gün bir harf. Sonra satıra dönün. Sonra sayfaya, sonra kitaba. Ama mutlaka okuyun. Bu söylediklerim sizde şunu oluşturmasın. Sabahtan akşama kadar oku, başka hiçbir şey yapma. Sabahtan akşama kadar harflerle. Hayır hayır. Plan program yapın. İstikrarlı bir şekilde sosyal hayatınıza, fiziki hayatınıza, istikrarlı bir şekilde insanlarla olan ilişkilerinize, istikrarlı bir şekilde kendinize ayırdığınız zamanınıza, sporunuza. Yani gün 24 saat. Şimdi çok net söylüyorum aziz dostlar. Çalışmayanların, okumayanların, istikrarlı olmayanların, sabırlı olmayanların günü 28 saat olsa da bir şey fark etmez. Ama emin olunuz ki plan program yapan, kendisini odaklayan, hedefleyen, çalışan, A'dan Z'ye bütün faaliyetlerini gün içerisine dağıtan, beklenmedik şeyler için dahi 3-5 saat zaman ayıran adam için günü 23 saate indirseniz de bir şey değişmez. Bu nedenle zamanın kıymetini bilenler zaten benim söylediğimi, ne söylemek istediğimi çok iyi anlayacaklardır. Zaman en kıymetli hazinemizdir. Başarı için zamanı da ileride konuşacağız nasip olursa. Ama şu kadarını ifade etmekte fayda var.
Depolayamayacağınız, başkalarından satın alamayacağınız, başkalarına devredemeyeceğiniz bir hazinedir zaman. Zaman geçer gider, siz aynı yerde kalırsınız. Bir de aziz dostlar, emanet kavramı. Emanet bilinci taşıyor musunuz? Çok önemlidir. Emanet bilinci taşıyor muyum? Taşımıyorsam yazıklar olsun bana. Çünkü her şey bana emanet edilmiş durumda. Şu beden, şu gözler, ellerim, bütün varlığım bana emanet. Çünkü ben yaratmadım kendimi. Ben dünyaya geldim, kendimi fark ettim, yaratıldığımı hissettim, inandım, bunu bana söylediler. Koruyamadığım bir bedenim var aziz dostlar. Biliyor musunuz yani Nurullah Genç olarak ben 20 yaşlarımda falan böyle değildim. Saçlarıma baksanız, gözlerime baksanız, yüzüme bir baksanız bu kırışıklıklar yoktu. Bu halimde başka bir haldeydim. Ama bugün böyleyim. Şöyle de düşündürtmesin sizi. Ben yaşlılık psikolojisi içerisinde falan değilim. 90'ında da olsam, tabii 90'ında da olsam benim soyadım Genç. Zaten bana genç diyecek insanlar. Hatta benim çok güzel bir avukat arkadaşım var. Bana derdi ki Nurullah'cığım yaşlanınca senin soyadını mahkemelerde değiştirtelim, ihtiyar yapalım filan. Hiçbir şey değişmez ki. Bana ihtiyar deseniz de, yaşlı deseniz de, genç deseniz de. Hakikat şu ki neyse ki oyuz. Kaç yaşındaysak o durumdayız. Ama geçer, geçip gider. Öyle bir şey ki zaman asla ve asla tutamazsınız. Güneş doğar batar siz uyusanız da, güneş doğar batar siz yürüseniz de. Bu nedenle diyorum ki hangi yaşta olursanız olun mutlaka atacağınız adımın bir hayali, bir hakikati olsun. Ve mutlaka emanetin kıymetini bilin. Ah, bütün insanlar bu bilinçle yaşayabilseler yeryüzünde. Mesela dünyanın herhangi bir yerindeki bir insan Meksika'da, Kolombiya'da, Çin'de, Japonya'da, Rusya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da, mesela Türkiye'deki her adam, bütün bir insanlık bana emanet diyebilseydi, kim kime zulmedebilirdi bu dünyada? Emanetin kıymetini bilebilseydi kainat, dünya, yeryüzü böyle mi olurdu bugün? Buzulları erir miydi dünyanın? Allah'ın elbette ki fiziki kanunları var. Biz yeryüzünü etrafından eksiltiriz diye buyuruyor bir ayeti kerimede. Onun hükmünü değiştirecek olan da yoktur. Ama mesela bizden kaynaklanan şeyler ortaya çıkar mıydı? Biz tahrif edebilir miydik ki o zaman yeryüzünü? Böylesine tahrif edebilir miydik insanlığı ve dünyayı? Kıymetini bilirdik çünkü emanettir derdik. İşte emanetin kıymetini bilmeyenlerin de gerçekten de olumlu, müsbet bir başarıyı yakalamaları mümkün değil. Belki çok şey yapabilirler, çok şey kazanabilirler. Ama emanet kıymeti bilmiyorlarsa kazandıklarının kendilerine ve insanlığa bir hayrı, bir faydası olmaz. Bu nedenle başarmak aynı zamanda sabır ve istikrarın yanında emanetin kıymetini bilmekle de olur ve muhteris olmamakla. Körü körüne ille bir şeye sahip olacağım diye başkalarını heder ederek, yakarak, yıkarak, kötülük yaparak, kuyu kazarak, birilerini mahzun ederek, birilerini mahcup ederek ihtirasla bir şeye sahip olmanın da başarı anlamında hiçbir değeri yoktur. Bunun içindir ki eskiler şöyle demişler aziz dostlar. Başkalarının zilletinden izzet bulunmaz. Yani siz bir başkasını zillete sürükleyerek, kötülüğe muhatap kılarak, ona acı vererek, onun iç dünyasını alt üst ederek büyük bir şeye ulaşırsanız bu da bir başarı değildir. Başkasının zilleti size izzet kazandırmaz. O zaman başarının fotoğrafı az çok netleşiyor. Sabır, istikrar, emanetin kıymetini bilmek ve kendisine ve insanlığa faydalı olabilmek maksadıyla attığımız adımların getirdiği yerdir başarı. Ama bunu ihtirasla donandırırsa başarı kendisinin kazandığı belki başkalarının kaybettiği bir neticeye dönüşür. Atom bombası büyük bir başarıdır. Atom bombası yani insanlığın silah üretimi adına geldiği son noktada çok büyük bir başarıdır. Ama dünyanın en büyük başarısızlığıdır. Neden? Atom bombasının arkasında istikrar var. İstikrarla çalışmışlar. Sabır var. Sabırla çalışmışlar. Evet ama emanete ihanet var. Çünkü atom bombası Allah'ın bir insanı haksız yere öldürmesi bütün insanlığı öldürmek gibidir ayetine karşısına alarak canlı cansız yüz binlerce varlığı ortadan kaldıran bir başarıdır. Ben böyle bir başarıdan söz etmiyorum. Dinamitin başarısı meşhurdur. Dinamiti bulan kişinin insanları öldürmeye başlayınca taşıdığı ruh dünyasını çok iyi biliyoruz. Yani bir takım ödüllerin neden konulduğunu bu yüzden çok iyi biliyoruz. Bizim istediğimiz başarı bu değil. Bizim istediğimiz başarı kazan kazan başarısıdır. Ben kazanırken insanlık kazanmalı. Ben kazanırken akrabalarım kazanmalı. Ben kazanırken arkadaşlarım kazanmalı. Ben kazanırken sokaktaki kedi kazanmalı. Mesela bizim vakıflarımız, İşte yeryüzünün en belirgin başarı örneklerdir bizim vakıflarımız. Çünkü bizim vakıflarımızdan insan faydalanır, hayvan faydalanır, yeryüzünde muhtaç olanlar faydalanır ve bir anıt gibi yükselir yeryüzünde bizim vakıflarımız. İnsanlığın faydasına dikilmiş eserler olarak. Siz hayatınızı bir vakfa dönüştürebiliyor musunuz? Buna bakacaksınız. Devletleri bu manada yargılayabilirsiniz. Hangi devlet ne kadar başarılı? Yani Amerika dünyanın en büyük devleti olabilir. İnsanlık adına ne kadar başarılı? Kaç insana huzur ve mutluluk getirmiştir yeryüzünde Amerika Birleşik Devletleri? Bir bakın bakalım. Çin'i böyle değerlendirebilirsiniz. Rusya'yı böyle değerlendirebilirsiniz. Osmanlı'yı böyle değerlendirebilirsiniz. Yani yeryüzündeki insanlığa ne getirdi bir devlet? Devletleri böyle değerlendirebilirsiniz. Değerlendirebiliriz. Emanete ihanet eden birey, millet, devlet kim olursa olsun benim arzu ettiğim olumlu başarı bu değil. İnsan yeryüzünün en büyük emanetidir. Milletler savaşabilirler, anlaşmazlığa düşebilirler, bir dava uğruna mücadele edebilirler. Bir yere girdiğinde oradaki masumlara dokunan, onları ortadan kaldıran Soykırım yapan, Srebrenica'daki on binleri öldüren anlayışı ben anlayamıyorum. Mesela Müslümanlar da Kudüs'ü fethetmiştir. Haçlılar da Kudüs'ü almış, işgal etmiştir. Haçlıların işgal ettiği Kudüs'te kafalarını kestiği binlerce Müslümanın akan kanını yeryüzünün en büyük başarısızlıklarından birisi olarak görüyorum. Ama Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'e girişini ise yeryüzünün en büyük başarılarından birisi olarak görüyorum. Hiç kimsenin kılına dokunmamıştır çünkü. Hazreti Ömer'in bir devenin sırtında deveye binme sırası kölesine gelmişken Kudüs'ün kapılarına devenin yularını çekerek varışı yeryüzünün en büyük başarılarından bir tanesidir. Hazreti Peygamber'in Mekke'yi fethi kainatın en büyük başarılarından bir tanesidir. Çünkü kendisine yıllarca işkence edenlere hepiniz serbestsiniz diyen bir yeryüzü, bir kainat efendisinden söz ediyorum. İşte olumlu başarı mı? Olumlu başarı bu. Biz bunu takip edeceğiz değerli dostlar. Şimdi aziz dostlar, bugünkü konuşmamızı bir masalla bitirmek istiyorum. Emanete ihanet açısından mesaj alacağımız bir masal. Ninelerimiz anlatırdı. Benim de ninem anlatmıştı. Muradına eren Dilber masalı. Başarı murada ermektir. Ama biz muradımıza nasıl ereceğiz? Hangi şekilde o murada ereceğiz? Buna karar vermek zorundayız. Bu masaldan öğreneceğimiz çok şey var diye düşünüyorum. Lütfen siz de çocuklarınıza anlatın. Nenem derdi ki rahmetli, bir kuş varmış. Gelirmiş köyde bir gün. Ayşe'nin, Fatma'nın köydeki kızlardan birinin penceresine konarmış. Seyredermiş genç kız bu küçücük ufacık karnı kınalı kuşu. Serçeye benzer gibi ama serçe değil. Farklı bir kuş. Merak edermiş bu kuş ne kuşu diye. Gergefinde nakışını yaparmış, oyasını yaparmış ve kuşa bakarmış. Bir gün yine kuşa baktığı anda kuş dile gelmiş. Merhaba demiş. Genç kız şaşırmış. Allah Allah. Sen nasıl konuşuyorsun? Demiş, görmüyor musun benim karnım kınalı. Ben diğer kuşlara benzemiyorum. Ne yapıyorsun sen? Nereden geliyorsun deyince ben demiş sana senin gideceğin büyük bir sarayı muştulamaya geldim. Nasıl yani? Ben demiş seni bir gün büyük bir saraya götüreceğim. Nasıl olabilir? Sen ufacık bir kuşsun, beni bir saraya nasıl götürebilirsin ki? Sabret demiş ve uçup gitmiş kuş. Genç kız sabırla beklemiş. Günler geçmiş, kuş ortada yok. Artık böyle sinirleneceği bir zaman bu kuş beni aldattı diyeceğinde kuş gelip pencereye konmuş. Canın sıkıldı değil mi demiş. Sabrın tükenmek üzere. Sabret. Sabretmeden bir şeye ulaşamazsın. Sabredecek misin? Evet demiş genç kız. Uçup gitmiş, tamam demiş. Ben seni bir gün bir saraya götüreceğim. Bir daha gelmiş. Üçüncüsünde genç kız sormuş. Ama ne zaman? İşte şimdi demiş. Çünkü ilk aşamayı geçtin, sabrettin. Çırpınmış, silkinmiş o küçücük kuş koskoca bir zümrüt ankaya dönüşmüş. Gel şimdi bin demiş kanatlarının üzerine. Genç kız almış kanatlarını. Uçarken seni demiş bırakırım kanatlarımdan aşağı. Çünkü bir şeye karar vermen lazım. Nedir demiş. Benim neye karar vermem lazım? Seni götüreceğim demiş sarayın bahçesine. Sarayın kapısından içeri girmeyeceksin. O bahçede bir sınava, bir imtihana tabi tutulacaksın. O bahçede, sarayın bahçesinde bir taşın üzerinde bir cenaze var. Cenazenin başında 40 gün bekleyeceksin. 40 gün sonra orada bütün ihtiyaçlarını karşılayacak her şey var. 40 gün sonra o cenaze dirilecek. O cenaze şehzadenin cenazesi. O şehzade başında bekleyen Kadını sarayına sultan yapacak çünkü. Sabredeceksin ve bekleyeceksin. Tamam mı? Tamam efendim. Götürmüş sarayın bahçesine, genç kızı bahçeye bırakmış. Genç kız bakmış ki gerçekten de bir taş, uzunca bir taş, taşın üzerinde bir cenaze. Ceset bekliyor. Sarılı, yüzü donuk bir vaziyette mumyalanmış sanki. Anlamış ki kuş hakikatten söz ediyor. Başlamış beklemeye. Birinci gün, ikinci gün ihtiyaçlarını gideriyor, bekliyor. Yavaş yavaş sabrı azalmaya başlamış. Çünkü günler geçtikçe, süre yaklaştıkça genç kızı almış bir heyecan, saraya sultan olacak. 37 gün, 38 gün, 39 gün, 39. gün bir gün kaldı demiş. Saraya giriyorum, sultan oluyorum. Ama acaba saray nasıl bir yer? Acaba bir imkan olsa şöyle bir bakıversem saraydan içeri filan diye düşünürken bir başka kadın gelmiş yanına. Merhaba demiş genç kıza. Siz kimsiniz? Ben demiş bu sarayın cariyesiyim. Aa ne güzel demiş. Ya demiş bir iki saat benim yerime burada durabilir misiniz? Ben bu saraya sultan olacağım da demiş. Şöyle bir bakıp gelsem sarayın içine. Cariye demiş ki tabii ki efendim, ben emrinizdeyim sizin. Cariye cesedin yanında 2 saat beklemek için dururken genç kız dayanamamış, saray görme ihtirasıyla kapıdan içeriye girmiş. Başı dönmüş genç kızın. Hayatında görmediği güzellikler. Başlamış dolaşmaya, kapıları açıyor, bahçeleri görüyor, kuşları görüyor, ağaçları görüyor. 2 saat geçmiş, 3 saat geçmiş. Vakit dolmuş, genç kız sarayda dolaşırken şehzade uyanmış. Ve uyanınca şöyle demiş. Ey sabırla 40 gün başımda bekleyen, artık bu sarayın cariyesi değilsin, artık bu sarayın sultanısın. Ve cariye saraya sultan olurken aziz dostlar, genç kızımız olmuş sarayın cariyesi. Neden? Çünkü çıkıp gelmiş, eyvah süre bitti demiş, koşmuş kapıdan gelmiş, bir bakmış ki şehzade ayakta, yanındaki cariye onun yanında. Hemen sormuş şehzade, bu kimdir? Cariye demiş ki efendimiz bu da sarayımızın cariyesi. Üzülmüş, ağlamış günlerce. Ona bir oda vermişler. Orada başlamış saraya hizmet etmeye. Her gün kendi kendisine dövünüyormuş. Ben neden sabredemedim? Neden 2 saat daha bekleyemedim? Neden bir gün daha bekleyemedim? Ben neden istikrarımı bozdum? Ben neden bana emanet edilmiş 40 günlük cesede ihanet ettim? Neden onu bıraktım? Çünkü Anka bana demişti ki Zümrüdü Anka, 40 gün bekleyeceksin, başından ayrılmayacaksın. Ama ben dayanamadım ve onun başından ayrıldım. Oldum saraya cariye. Öyle dövünürken filan bir gün şehzade bir uzak yolculuğa çıkarken bizim cariyeye, köylü genç kıza da gidip sormuş. Bir arzun isteğin var mı? Aziz dostlar, aslında şehzade şüpheleniyormuş. Çünkü arada bir bakıyormuş ki bu cariye denen genç kız aslında hiç cariyeye benzemiyor. Farklı bir şey bu. Şüpheleniyormuş yani bunda bir hal var diye. Gitmiş demiş ki sen de bir şey istiyor musun? Efendim demiş, bana bir sabır taşı getirin olur mu? İyice şüphelenmiş şehzade. Bir cariye neden sabır taşı ister ki? Sabır taşı aziz dostlar, masallardaki o taş mercimek kadar. Ama dert dinler biliyor musunuz? Aslında bu çağ için o kadar çok gerekli ki.
İnsanların birbirlerini dinlemedikleri bir çağda, insanların kutuların içerisinde mahkum olup dertlerini de kendi içlerinde yaşadığı bir çağda bir sabır taşı olsaydı da dönüp dönüp dertlerimizi anlatsaydık ona. O taş şişermiş konuştukça. Şişermiş, şişermiş, şişermiş ve dayanamazmış, infilak edermiş. Kişi şöyle dermiş taşa. Sen bile dayanamadın taş, parçalandın. Ben nasıl dayanayım bu derde şimdi? İşte bunun için istemiş genç kız ve şehzade yolculuk bitince taşı alıp getirince izlemeye koyulmuş. Bakalım bu ne yapacak? Bir akşam yine böyle seyrederken bakmış ki taşı çıkardı. Genç kız konuşmaya başladı. Ey sabır taşı, ben köyde bir genç kızdım. Böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu. Anka bana dedi ki sabırlı ol, istikrarlı ol, muhteris olma ve mutlaka emanete sahip çık. Ama ben emanete sahip çıkamadım, istikrarı bozdum, sabredemedim. Emanete ihanet ettim, ihtirasa düştüm sarayı göreyim diye. Ve sultanlığı kaybettim, cariye oldum. Sen olsan ne yaparsın? Taş şişmiş, şişmiş ve infilak etmiş. Genç kız kalkmış, senin dayanamadığın bir derde ben nasıl dayanayım diye tam kendisini sarayın penceresinden aşağı bırakırken şehzade yakalamış onu. Gel demiş, anlat bakalım. Ne oldu demiş. Nedir bu anlattıklar? Genç kız her şeyi anlatmış. Çağırmış cariyeyi, yani sultan olan cariyeyi. Yüzleştirince ve gerçek ortaya çıkınca cariyeye demiş ki şimdi beğen demiş, 40 satır mı 40 katır mı? Cariye 40 satır dersem öldürür, 40 katır dersem herhalde 40 katır yükü eşya verecek diye 40 katırı tercih etmiş. Ve sultan cariyeyi 40 katırın ayaklarına bağlayarak parçalamış. Genç kız saraya sultan olmuş yeniden. Ama sabırsızlığının cezasını, istikrarı bozmasının, emanete ihanet etmesinin cezasını da bir hayli çekmiş. İşte bizim buradan alacağımız dersler var. Ve bu masalı kim yazıyor biliyor musunuz edebiyatımızda? Necip Fazıl Kısakürek. Sabır Taşı piyesinin masalıdır bu çünkü. Necip Fazıl'ın mısralarıyla başladığımız bölümü onun mısralarıyla ve şöyle diyerek bitiriyorum. İstikrarlı olunuz, sabrediniz ve mutlaka ve mutlaka emanete sahip çıkınız. Ve asla muhteris olmayınız aziz dostlar. Biliniz ki bekleyin, görecektir duranlar yürüyeni, sabredin, gelecektir solmaz, pörsümez yeni. Hoşçakalın.
Sur Yapı Antalya'nın katkılarıyla hazırlanan Başarı Bedel İster sona erdi.